Geçtiğimiz günlerde yaşanan fırtınadan dolayı demir tarayan ve yaklaşık dokuz aydır demirli bulunduğu noktadan yerden metrelerce alçağa sürüklenen Aron isimli kuru yük gemisi tehlike sinyalleri veriyor. İstanbul Limanı'na kayıtlı doksan üç metre uzunluğundaki Aron isimli kuru yük gemisi tam yirmi farklı icra müdürlüğünün seferden men kararından dolayı yaklaşık dokuz aydır Bodrum açıklarında demirli bulunuyor. Gemi ilk demirlendiği noktada kara adadan dolayı kaba dalgalardan etkilenmiyordu. Ancak geçtiğimiz günlerde yaşanan ve saatteki hızı yaklaşık yetmiş beş kilometreyi bulan şiddetli rüzgardan dolayı gemi demir taradı. Aron isimli geminin şu an bulunduğu noktaysa denizcilerce son derece riskli olarak değerlendiriliyor. Çünkü kuru yük gemisi şu an bulunduğu yerde rüzgara ve bölgedeki akıntıya maruz kalıyor. Seferden men kararı olan ve bürokratik işlemler tamamlanınca İzmir limanına götürülmeyi bekleyen geminin şiddetli rüzgarlara ve akıntıya daha ne kadar dayanabileceği ise merak konusu. Sahipsiz kalan geminin önümüzdeki günlerde bir kazaya ve çevre felaketine neden olma potansiyeli ise Bodrumlu denizcileri tedirgin ediyor.